Bir saat gibi kısa sürede sıra geldi. E O P'ya teşekkür ediyoruz. Böyle yeni açılışlarda indirim yaptığı için. Ki istediğimi alabildim. Yani ellerim dolu dolu gidiyorum. Kamp sandalyesi aldım, bardak aldım. Ee, yani eve ne lazımsa hepsini aldım.
Sıraya girdim. İçeri de girdim. Ben de bir sehpa alayım dedim ofisimize. Ne yazık ki belirli bir sınır varmış. Az bir sınır. O da bitmiş. Şimdi içeri girecek vat ben çıktım. Alacağım bir sehpaydı ofise. Ha, çay içmek için. Ama bunun arkasında bu bizden yani kalmayan bir malzemenin sırasını neyine bekliyorlar? Buna üzüldüm vatandaş olarak. Ben çıkmak zorunda kaldım.
Uzaktan araba.